Ve ikinci yarı başladı. Bu dev mücadelede, zorlu mücadelede ikinci yarı. <coughs> Cengiz Han. Orada topu Yakup kazandı. Yakup. Sağ kanatta Emrah. Recep. İçeriye doğru top. Kaleci Zülfikar. Himmet.
Gel. Alabilirsin sen onları ya.
Casemiro Serkan.
Oyna Neco'yla, oyna Neco'yla.
Recep. Serkan. Yücel. Geçmedi orada Yücel'in pası. Mali, Mali de pasını geçiremedi top Talip. Sol kanatta hemen. Orada kimde kaldı top? Murat'ta kaldı. Murat, Murat'ın şutu orada defansta. Recep ve sonrasında top Selim'de kaldı. Tekrar Murat. Tarık. Orada top geçmedi, top Yücel'de kaldı. Yücel. Ters kanada doğru. Orada defansta Cengizhan, sonrasında topu Selim aktardı. Murat. Himmet. Murat. Cengizhan. Cengizhan içeriye, orada Recep. Bir kez daha topu Recep'te.
Kısa al, biraz kısa.
Serkan.
Çık şimdi.
Yakup.
Çık. Yakup Yap ikiye bir.
Hala top Yakup'ta. Yakup.
Oğlum orayı.
Korner.
Yakup, Seko. Abi istesenize konuşmuyorsunuz birbirinize ya.
Bir konuşun Serkan. Bir konuşun bir. Ağzını sıçayım. Bağırın birbirinize.
Oğlum pas isteyin lan. Serkan bağır şunları, konuş.
Evet, korner atışı kullanıldı. <coughs> Evet.
Ya Seko.
Emrah yükselirken Talib'e yaptığı hareket faul.
Konuştur takımı. İsteyin birbirinizden lan.
Haydi beyler, haydi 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 haydi. Haydi herkes adam alsın. Aç gösterecek, aç göğsünü. İndir.
Bravo Recep, bravo Recep.
Cengizhan göğüsten göğüs kontrolü, bakalım yetişebilecek mi? Yetişti topa Cengizhan.
Hayır bazı ya. Bir şey var mı?
Recep'in Cengizhan'a yaptığı hareket faul.
Yakup. Göbek de geliyor senden. İçeriye o kadar zorlama. Al, o seni kaçırsın. Topla gitme.
Topun gerisinde Murat ve Talip bakalım nasıl kullanacaklar. İkili bir kısa bir toplantı, kısa bir görüş birlikleri birliği yapıyorlar orada. Paslaşarak kullanıldı Murat. Tarık, Tarık topu yaptı. Top Selim'de kaldı. Selim. İçeriye doğru orta. Orada topa dokunamadı Cengiz Han. Out.
Bravo Rıza. Dön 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 dön.
Serkan. Serkan kendisi ilerliyor. Serkan içeriye doğru. Adaşı Serkan'a ama pası atarken Serkan'a yapılan hareket faul. Evet bak hakem işaretini verdi. Topun gerisinde Emrah. Emrah'ın şutu üstten farklı şekilde out. Evet baskı sonuç getirdi. K T S Teknik ta- taç atışını hemen kullanıldı. Top Emrah'ta. Emrah orada Selim'in müdahalesi, taç atışı korner döndü. Korner atışıyla oyun devam edecek. Evet korner atışı kullanıldı. Orada vurdurtmadan top Himmet'te kaldı. Himmet Yücel mücadelesi. Himmet. Himmet mi Yücel mi? Himmet içeriye pası çevirdi. Mali. Emrah orada, Mali birbirine girdi. Top Emrah'ta kaldı ama Emrah pasını aktardı. Top kaleci Erkan'da kaldı. Erkan içeriye doğru. Yakup yetişebilecek mi? Yetişemedi. Tarık. Orada top Serkan'da kaldı. Serkan. Serkan ilerliyor. Serkan. Serkan. Serkan içeriye doğru çevirdi. Orada top Emrah'ta. Emrah. Orada vurdu. Turmadılar. Sonrasında Cengiz topu uzaklaştırdı. Recep'ten bir müdahale. Top bir kez daha Recep'te. Serkan. Serkan. Out.
Cengiz. Recep. Recep'in müdahalesi ve taç.
Herkes, herkes, herkes benim ya. Bak siz, siz yapsana kanka, ben oynamam. Herkes, herkes benim.
Serkan. Serkan. Serkan'ın kaleye şutu out.